İsterseniz hemen geçelim. Seçenekler kısmında sohbet ön izleme seçeneğinde bazı değişiklikler yapılmış. Mesela Modified, eskiden Modified çevrilmeden önce ya değiştirildiğinde yazarken olarak, yani bu yazarken aslında bir harf yazıyorsa veya siliyorsa o zaman ön izleme açılıyor. Bu yollandığında, yani gönderildiğinde işte chatten mesaj yolladığında görmesini sağlıyor. Bu da gönderildiğinde gönderirken olarak değiştirilmiş. Ekran görüntüsü mesajlarına gri renkler eklenmemesi düzeltilmiş. Mesela renkli yazılar eklenmişti. Eğer bu yazılar gri renkte olursa ekran görüntüsüne dahil edilmiyor. Aynı şekilde bu sosyal etkileşim ekranı için de geçerliymiş. Gene düzeltilmiş. Ve güncelleme bu kadar.